Medeni hukukun üçüncü dersinde tekrar birlikteyiz. Bugünkü dersimizde kanun hükümlerinin içeriklerine bakacağız. Yani bu kanun hükümlerini e, herhangi bir kanun elimize aldığımızda, okuduğumuzda ne nitelikte olduğunu öğrenmeye çalışacağız. Çünkü kanun hükümlerine bakıldığı zaman bu hükümler genel nitelikte veya özel nitelikte ya da emredici veya yedek nitelikte olabiliyor. Bugün bunları göstereceğiz. Ee, sınava hazırlanan arkadaşlar için de bu bölümden soruların geldiğini unutmamalarını ve iyi bir şekilde dinlemelerini öneriyoruz. Hazırsanız, kalemleriniz de hazırsa başlayalım. Şimdi ilk ayrım şu şekilde: kanunda yazılı hüküm genel nitelikte olabileceği gibi özel nitelikte olabilir. Yani hükümler ikiye ayrılıyor temelde ilk ayrım noktasında genel hükümler ve özel hükümler. Genel hükümlerin temel manası, şimdi birazdan konuşacağız ama ben önce biliyorsunuz hemen bir küçük bir ayrımını yaparak gitmek istiyorum her zamanki gibi. Genel hükümlerin temel özelliği kanunun tümüne sirayet etmesi, yani tüm hükümlere uygulanırlığının bulunması. Bir özel hükmün niteliği ise sadece kendisine ilişkin uygulama alanı olması, yani kanunun tümüne sirayet etmemesi. Bu farkı burada vurgulayalım ilk olarak. Şimdi başlayalım. Genel hükümler, yine söylediğim şeyi düşünerek okuyalım. Bir hüküm diyor kanunun tümüne uygulanabiliyorsa hükmün kendisi genel niteliklidir. Türk Ceza Kanunu'nun örnek olarak ilk yetmiş beş maddesi genel hükümler bölümüdür. Bu yetmiş beş maddenin tamamı tüm özel ceza yasalarına uygulanabilmektedir. Türk Ceza Kanunu'nda mesela bu ilk yetmiş beş madde içerisinden örnek vermek gerekirse bir tane hüküm alalım. Mesela Türk Ceza Kanunu içerisinde bu ilk yetmiş beş maddeden bir örnek alırım. Örneğin zincirleme suç. Nedir zincirleme suç? Zincirleme suç belirli bir suçun e, bir, bir kişiye, belirli bir kişiye birden fazla kez farklı zamanlarda işlenmesi anlamına gelir. Şimdi zincirleme suç kavramı e, tipik olarak e, bir fiilin kendisini değil, bir suçun işleniş biçimiyle alakalıdır. Yani şöyle örnek verelim. Mesela hırsızlık suçunu ele alabilirsiniz zincirleme suçta. Nedir? İşte bir kişinin evine girersiniz. beş gün sonra bir daha evine girersiniz. on gün sonra dükkanına girersiniz. Ne yaptınız? Bir kişiye belli bir suçu birden fazla kez farklı zamanlarda işlediniz. Yine mesela dolandırıcılık aynı şekilde. Bir kişiyi bir kere dolandırırsın, bir sonraki ay bir daha dolandırırsın. Bakın ne oluyor? Farklı farklı suçlar zincirleme tipe uyuyabiliyor. O yüzden zincirleme suç demek ki kanunun diğer maddelerine sirayet edebiliyor. İşte bu sirayet özelliği taşıyorsa o hüküm genel nitelikli hükümdür. Şimdi alttakine geçelim. Özel hükümlerin şöyle bir tanımı var. Özel hükümler kanunun tümüne uygulanmayan, belirli hususlara uygulanabilen kurallardır. Yine örneğin ceza yasamızın özel hükümler bölümünde tek tek suçlar yer alır ve her suç kendi maddesi içinde irdelenir ve diğer maddelere uygulanmaz. Yani şu, bu sefer de şöyle, Hırsızlık suçu özel hükümlerde yer alır. Türk Ceza Yasası'ndan örnek veriyorum şu an. Sadece hırsızlık suçunun o hükümlerinin kendisi kendisini ilgilendirir. Yani hırsızlık suçuyla ilgili madde düzenlemelerini bir başka maddeye sirayet ettirmeniz mümkün değil. Sadece hırsızlıkla ilgili düzenlemelerdir onlar ve onun dışında başka bir maddeyi ilgilendirmezler. O yüzden sadece kendi alanını ilgilendiren bir e, hükmün kendisi başka hükme sirayet etmiyorsa o hüküm özel hükümler niteliğindedir. İlk fark bu, yani genel ve özel hükümler farkını bu şekilde e, anlamlandırabiliriz. Gelelim ikinci ayrıma. İkinci ayrım hükmün niteliğinin emredici veya yedek nitelikte olmasıdır. Bakalım. Şimdi kanun hükümlerinin kişilere verdiği yetkiye göre ayrım yapılacaktır. Ben şöyle ifade etmek istiyorum bunu. Mesela eğer siz kanunu açtınız, bir, bir tane maddeyi okudunuz. Eğer kanun içerisindeki o madde size bir şey yapma konusunda bir yetki vermiyorsa, size bunun alternatiflerini belir- belirlemeniz konusunda hiçbir şekilde e, hareket sahası bırakmıyorsa, ille de bunu böyle yapacaksın, başka türlü yapamazsın diyorsa, işte bu bahsettiğim madde emredici niteliktedir. Eğer bir madde e, size aksini kararlaştırma konusunda bir yetki veriyorsa, size içeriğini belirleme konusunda bir serbest alan bırakıyorsa, fakat siz buna rağmen e, özel bir durumu belirlemezseniz, yani kendi aranızda tarafla, karşıdaki tarafla anlaşmazsanız, kendiniz bir şey belirlemezsiniz, yarın öbür gün bir uyuşmazlık yaşadığınızda bu yedek kurallar devreye giriyor ve uyuşmazlığınızı çözüyor. Yani yedek kuralın mantığı siz kendi aranızda belirlemezsiniz, biz kanundan size yardımcı olalım mantığıdır. Temel olarak bu şekilde farklılaştırabiliriz. Yani buradaki tanımı biraz bu şekilde açmak istedim. Şimdi alta gelelim. Artık açalım, yavaş yavaş konuşmaya başlayalım. İlk olarak emredici kanun hükmü. Eğer diyor bir hüküm emredici nitelikte ise bu durumda hükmün aksini kararlaştırmak mümkün olmadığı gibi kurala uyulması olmazsa olmaz şarttır. Yani o kurala uymak zorundasınız. Bunun alternatifini belirlemeniz mümkün değil. Örneğin tam ehliyetsizlerin borçlandırıcı işlemlerinin kesin hükümsüzlüğüne ilişkin kanun maddeleri emredicidir. Yani demek ki bir tam ehliyetsizin işlemini siz o tam ehliyetsizle mesela bir sözleşme yaparken sözleşme maddesini diyelim ki şöyle yazdınız. Her ne kadar medeni kanuna göre bir tam ehliyetsizin yaptığı işlem kesin hükümsüz olsa bile A adlı bu kes, e, tam ehliyetsiz kişiyle yaptığım işlem bize göre geçerlidir. Şimdi bunun diyor işte hiçbir anlamı yok. Çünkü siz aksini kararlaştıramıyorsunuz. Aksini kararlaştırmak mümkün olmadığında o hüküm emredici oluyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bu bir. Unutmayın, bakın vurgu var. Emredici kanun hükümlerinin aksine bir işlem kesin hükümsüzdür. O zaman biraz önceki örneğimde tam ehliyetsiz olan kişiyle yaptığım o sözleşme vardı ya, ne demiştim? Bu adam için yaptığım bu sözleşme bizim aramızda geçerli sonuçlar doğurur diye bir hüküm koymuştuk.
Tanımamıştık kanun emredici hükmünü. Ha diyor ki kanun işte tanımıyor musun diyor. Sen beni tanımıyorsan ben de senin yaptığın sözleşmeyi tanımıyorum de ve böylece senin o hükümlerini kesin hükümsüz kabul ediyor. Anlaştık mı? O yüzden emredici kanun hükümlerinin alternatifini belirleseniz bile yaptığınız şey bir daha dirilemez nitelikte hükümsüz bir şeydir. Bunu vurguluyorum. O yüzden unutma, bu çok güzel bir soru. Yani emredici kanun hükümlerinin e, uyulmaması halinde aşağıdaki yaptırımlardan hangisi olur diye bir soru geldiği zaman genelde mesela şıklarda şu ikisi arasında çok kalınır. Mesela yokluk olur. Şıklardan biri de yokluktur. İşte bir diğer de şık burada söylemiş olduğu gibi kesin hükümsüzdür. Cevap da söylüyor zaten, kesin hükümsüzdür. Dikkat edin, yokluk farklı bir şey. Bunu borçlar hukuku dersimizde ele alacağız ayrıntılı. Lütfen oradaki bölümde bulunuz. Hatta burada istiyorsanız konuyu durdurup oraya da geçebilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi orada irdeleyeceğiz. Burada kesin hükümsüz olduğunu unutmuyorsunuz. Geçtik. Şimdi birincisi emredici hükümlerdi, konuştuk. Şimdi neydi ikincisi? Yedek hukuk kuralları. Buradaki mantık neydi? Sana bırakıyor. Sen diyor istediğin gibi karşı tarafla anlaşın, kendiniz belirleyin. Ha diyelim ki siz belirlemediniz. O zaman ben diyor bunu hallederim sizin için, yardımcı olurum size. Yedek hukuk kuralları dediği bu. Bakalım. Eğer taraflar bir sözleşmede kararlaştırılması gereken bir durumu kendi durumlarına göre kararlaştırmamışlar ise. Tamam. Bu durumda yedek hukuk kuralları devreye girer. Yani sana diyor ki sen kararlaştır. Eğer sen kararlaştırmazsan o zaman ben devreye girerim ve sana yardımcı olurum diyor. Tamam. Burada da eğer tabii devreye girerse artık şey kanun devreye girerse bu saatten sonra kanun dediğini yapmak zorunda olurlar diye bir vurgu var. Artık bu saatten sonra da onun dışına çıkamıyorsunuz. Şimdi bunlardan ilkiyle başlayalım. Ee, ilki tamamlayıcı hukuk kuralı. Yani yedek hukuk kurallarının ilki tamamlayıcı hukuk kuralları. Süre uzatılmış ise yeni süre, aksi kararlaştırılmış olmadıkça önceki sürenin sona ermesini izleyen birinci günden başlar. Şimdi bakın, bunu direkt hüküm üzerinden anlatmaya çalışıyorum. Çünkü zaten aslında yukarıda anlattım tamamlayıcıyı. Yani ne dedim? Sen belirlemezsen aksini, yani ikiniz bir araya geldiniz, sözleşme yapacaksınız. A burada, B burada. Bu iki arkadaş sözleşme yapacak. Eğer bunlar yaptıkları sözleşmenin içeriğinde e, belirlenmesi gereken bir şeyi belirlemezlerse kanun ne diyordu? O zaman benim sözümü yapacaksınız. Benim sözüm geçerli olacak diyordu. Bakın şimdi yazdığım bu cümleye. Süre uzatılmış ise yeni süre, mesela bir sözleşme yapmışız. Ayın onunda borç ifası için anlaşmışız ama işte onundan şey bakmışız ki borçlu borcunu ödeyemeyecek. Yakında arkadaşınız. Çok da kırmak istemediğiniz için bu sefer sözleşmeyi revize ettiniz ve ayın on beşinde pardon on beş günlük bir ödeme süresi eklediniz üzerine. Tamam. onunda ödenecekti. İşte on Ekim olsun.
Siz on Ekim'de ödeyemeyeceğini görünce bir on beş gün daha ekledim diyorsunuz. Bakın ayın on beşi demeyelim. on beş gün daha ekledim. Şimdi bu on beş gün ne zaman başlıyor? Yani o on Ekim'in dolduğu gün mü başlıyor? Yoksa on Ekim'i takip eden gün mü başlıyor? Anlatabildim mi? Hani işte burada diyor ki eğer sen hangi gün başladığına ilişkin bir düzenleme yazmazsan belki de şöyle diyebilirsin. on Ekim ve on bir Ekim cumartesi pazara denk gelir. Dersin ki bizim on beş günlük eklediğimiz süre ayın on ikisinde başlayacak diyebilirsin mesela. Anlatabildim mi? Yani bunu bu şekilde vurgulayabilirsin. O zaman diyor ki şimdi aksini kararlaştırmazsan, eğer aksini söylemezsen o zaman diyor önceki sürenin sona ermesini izleyen birinci günden başlar. Demek ki burada artık dolduğu gün on Ekim'se on bir Ekim'den itibaren başlayacak. Ama sen ne yapabilir misin istersen on ikisinde başlayacak bile diyebilirsin. Borçlar Kanunu'nun bu hükmü açıkça taraflara bir hak verildiğini, yani düzenleme serbestisi tanındığını, ancak düzenleme yapmazlarsa kanunun söylediklerine bağlı kalmalarını şart koşar. Herhalde örnekle bu söylediğim yerlerle tamamlayıcı normun ne anlama geldiği açıklanabilmiştir. O zaman tamamlayıcı hukuk kurallarındaki temel ölçüt ne derse, temel ölçüt aksi kararlaştırılmadıkça. Yani demek ki sen bunu gördüğünde ne diyeceksin? Ha demek ki bana veriyor, ne hak veriyor bana? Aksini yapabilirsin. Yapmazsam ne oluyor? Onun söylediğini yapmak zorunda kalıyorum. Bir diğeri yorumlayıcı hukuk kuralı. Tarafların diyor burada bu sefer muğlak ifadelerinin ne anlama geldiğini açık eden kurallardır. Bakın demek ki bu sefer işin içerisinde tarafların muğlak ifadeleri var. Ve bu muğlak ifadelerin ne anlama geldiğini açık eden kurallara biz yorumlayıcı kural diyoruz. Borçlar Kanunu şöyle bir hüküm var. Borcun ifası için bir ayın başlangıcı veya sonu belirlenmişse bundan ayın birinci ve sonuncu günü, ayın ortası belirlenmişse bundan da ayın on beşinci günü anlaşır diye bir hüküm koyuyor. Bakın şuna çok dikkat edin. Ee, tamamlayıcı hukuk kuralından farkı şu. Tamamlayıcı olan hukuk kuralında siz hiçbir şey yazmadığınız için kanun size hani siz yazmadınız alın bende hazır yazılı hali var diye geliyor. Buradaki mevzu bu değil. Yorumlayıcıda siz bir şey yazmışsınız. Yazdığınız şey o kadar muğlak ki kendi aranızda bir uyuşmazlık ortaya çıkarmış. Kanun burada diyor ki o zaman diyor sizin diyor yazmanıza rağmen e, muğlak olarak bıraktığınız yerleri buyurun kanunumuza bakın. Belki de biz burayla ilgili uyuşmazlığınızı çözecek, sizin yorumunuza e, bir katkı sunacak bir şey yapmışızdır diyor. Nitekim de böyle, bakın şimdi şuraya gelelim. Mesela bir örnek var burada. Bakın ayın biri, ayın otuzu veya otuz biri fark etmez. Burada alttaki örnekte işte otuz biri olarak bahsetmiş. otuz bir günü bulunan bir ay için ay ortasını taraflar ayın on altısı diye belirtmişler ise artık yorumlanması gereken bir şey yoktur.
Yorumlama gün yazılmamışsa ortaya çıkacaktır. Şimdi demek ki bu iki arkadaşın kavga sebebi bu ayın ortasının hangi gün olduğu konusundaki savaşımdır. Yani mesela şimdi biz ne yapabilirmişiz? İşte otuz bir çekiyormuş. İstersek ayın on altısı da diyebiliriz. Hatta belki de on dördü bile diyebiliriz. Yani biz onu kendimiz belirtebiliyoruz. Ama biz şöyle yazmışız. Ne demişiz? Ay ortasında ödenir işte. Ay ortasında ödenir diye ifadesinde, ifadede bulunmuşsak günü belirtmediğimiz için ben diyorum ki mesela on beş. O diyor ki hayır diyor kardeşim otuz bir çekiyor on altı. Şimdi böyle bir uyuşmazlık oluyor aramızda. Çünkü muğlak bir durum var. O zaman biz kanuna bakıyoruz. Ne demiş kanun? Yukarı bakalım. Eğer diyor siz, bakın söylüyor, ayın ortası demişseniz, gün yazmamışsanız gelin bana ben yorumlayayım. Kaçı olacakmış? on beşi. Demek ki artık diyor birbirinizle kavga etmeyin. Ayın on beşinde ödemeyi yapacaksınız diyor. İşte bunun gibi bir örnek verebiliyoruz burada. Bir diğeri de tanımlayıcı hukuk kuralı. Nedir tanımlayıcı hukuk kuralı? Bir hukuksal kavramın veya bir hukuksal kurumun hangi anlama geldiğini açıklayan kurallara tanımlayıcı hukuk kuralları denir. Örneğin Medeni Kanun'un on dokuzuncu maddesinde çok açık, yerleşim yeri bir kimsenin sürekli kalma niyetiyle oturduğu yerdir. Yani demek ki siz aslında şöyle anlatabiliriz. Dır, dir, dur, dür neyse artık, yani bu şekilde bitiyorsa eğer bir hükmün sonu, o hüküm tanımlayıcı hukuk kuralıdır. Nişanlanma bir evlenme vaadidir. Demek ki burada nişanlanmanın tanımı yapılmıştır. Tanımlayıcı hukuk kurallarını keşfetmek ve bulmak çok daha kolay. Evet, e, bugünlük burada da kaldık. Dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde yine görüşmek üzere. Tekrar söylüyorum, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.